2026'nın en şanslı ve en şanssız burçları.
Tamam bak, Kova burcuna gün doğdu. Bütün piyasa, olaylar, yaşadığı enerjiler Kova burcu insanların, yükselen Kova, ay burcu Kova olabilir. Winner oğlu winner'lar. Bak, muhteşem bir dönem bekliyor. Çalıştığı konular, dünyadaki konular Kova burcunun özelliklerine yatkın konular olacak. Kova burcu inisiyatif alacak, kendini çok cesur hissedecek ve girişimler yapacak. Dolayısıyla kovalar için kariyer ve başarı dönemi başlıyor diyebiliriz. Bakın 17 Şubat'tan sonra 2 sene boyunca, yani 2026'nın 17 Şubat'ından sonra Kova burcu astrolojinin en şanslı burcu. Şimdi Aslan burcu da çok şanslı burç diyenler olacak sağda solda ama bir şartla. Çünkü Güney Ay düğümü de Jüpiter Aslan burcuna geçiyor ama aynı zamanda loser enerji Güney Ay düğümü de Aslan burcuna geçiyor. Aşırı ego, kibir ve bireysel davranışları gökyüzü desteklemeyecek. Boğalar ve akrepler bu dönemde kazançlı çıkacaklar. Özellikle kariyer konusunda ve başarılar konusunda Akrep burcu ve Boğa burcu çok büyük başarılar elde edecek. Bazıları ise kariyerde değil mal mülk. Tamam mı? Dükkan, ev, arsa.